Ve geçelim süreçteki YPG ya da YPG belirsizliğine, sessizliğine.
Terörsüz Türkiye hedefini gerçekleştirme noktasında daha avantajlı bir konumdayız. Milletimizin kanını sömüren bir beladan kati olarak kurtulmaya hiç olmadığı kadar yakınız.
Suriye'deki yapıyı da kapsayacak, Türkiye'yi de kapsayacak, Avrupa'ya da seslenecek bir çağrı bütün sorunları ortadan kaldıracaksa buna da olanak tanımak lazım.
Terörsüz Türkiye'yi kim istemez? Ama terörist başıyla çözülecek bir süreç değildir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terör sorununun çözümüne hiç olmadığı kadar yakınız sözleri. Dervişoğlu'nun terörist başıyla süreç olmaz tepkisi. Yapılan çağrı terör örgütünün Suriye kolu YPG'yi kapsıyor mu kapsamıyor mu belirsizliğine muhalefet yanıt beklerken Cumhurbaşkanı yine o tartışmaya girmedi. Milli Savunma Bakanı bir kez daha tüm uzantıları dedi.
Terör örgütü PKK ve farklı coğrafyalarda ve isimler altında faaliyet gösteren tüm uzantıları bir an önce fesih kararını almalı, derhal ve koşulsuz olarak silahlarını teslim etmelidirler.
Hem YPG'den Mazlum Abdi'nin hem Salih Müslim'in yaptığı açıklamalarda fesih çağrısının bizi kapsamadığını altını kendileri de çizdiler.
Erdoğan ve AK Parti kaynakları mutlak kapsadığını söylüyor. Demek ki daha yapılan müzakereler var.
Asıl hedefin Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde, İran'ın güneyinde de bir terör devletinin inşasını mütakiben Türkiye'nin de içine dahil olduğu dörtlü bir terör kantonunun oluşturulması hesabı yapılıyor.
İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu bir terör devleti hesabı var dedi. Türkiye'ye de bu yönde baskı yapıldığını ima etti. Cumhurbaşkanı'nın da güvenlik güçleriyle iftar programında dikkat çeken mesajları oldu.
Sultan Alparslan'ın ve Selahaddin Eyyubi'nin torunları olarak Siyonistlerin bölgemizde yeni ameliyatlar yapmalarına müsaade etmeyeceğiz.
Zelenski'ye aleni bir biçimde yapılanın kapı arkasında bize yapılmış olması endişesini bile taşıyorum ben.
Öcalan'ın okumuş olduğu metin, burada YPG'nin geçmediğini görüyoruz. PKK'ye dönük bir çağrı olduğunu görüyoruz.
Tülay Hatimoğulları kimden yanasın? Amerika Birleşik Devletleri mi, İsrail mi? PKK'nın silah bırakma ve feshedilme sürecine girmesi karşısında İsrail büyük bir telaş içindeyken DEM eş başkanı Tülay Hatimoğulları bu telaşın neresinde durmaktadır?
Bahçeli'nin basın danışmanı Yıldıray Çiçek, DEM eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları'nın çağrı YPG'yi kapsamıyor sözlerini hedef aldı. Sürecin arkasında bir anayasa değişikliğine, Erdoğan'ın yeniden adaylığına ilişkin bir pazarlık var mı yok mu tartışması da sürüyor.
Biz kişisel hesaplar peşinde asla değiliz.
Çocuk mu kandırıyoruz yani? Bir sihirli değnek var. Devlet Bey'e değdi. Aynı sihirli değnek Abdullah Öcalan'a değmiş. Anayasa değişikliğinde biz yokuz. Öyle sihirli değnek değil, o Erdoğan'ın hepimize vuracağı en son değnek olur.
Yeni süreç beraberinde getirdiği sorular, yanıtı aranan cevaplar, tartışma sürüyor.
Evet efendim. Şimdi pek çok kısaltmayla, pek çok keramet aramayla, soruyla, şunla bununla, boşluk doldurmayla yürüyen bir süreç. Özgür Özel süreç süreci demiş. Artık siz ne derseniz. Benim anlamadığım şu. Şunları duyuyorsunuz. Dün size 8 maddede böyle bir şey nasıl olur? Bunu da anlatmaya çalıştım. Tekrar da ederim isterseniz. Bizim haddimiz değil ama bize düşüyor. Çünkü en basit kaidelere bile uyulmaksızın böyle nasıl söyleyeyim bir gayri ciddilik içinde yürütülüyor bu işler. Yürütülmeye çalışılıyor ki bu doğru değil. Efendim MHP şöyle bir şey var. MHP herkesin ağzında bu var. Birbirine onu anlatıyor. Bak MHP diyor ki. Öbürü de işte AKP diyor ki. Öyle uluslararası güçler, kuvvetler filan onlardan da bahis var. Efendim neymiş işte ABD diyor ki bilmem ne. Ya bırakın kendileri desin. Siz niye onlar adına konuşuyorsunuz? Kendileri bir şey söylemiyor.